Uzakta değilim, yüreğimde his.
Benim annem hemşire. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Ee, seninle tekrar sarılmak dileğiyle.
Ben
Sağlık çalışanıyım. Bu anneler gününde yanında olamıyorum. En kısa zamanda sana sarılmak dileğiyle. Canım oğlum.
Benim annem de hemşire. Canım annem, belki sana bu anneler gününde sarılamayacağım ama seni çok seviyorum. Anneler günü ve hemşireler günün kutlu olsun.
Canım annem, ben görevimin başındayım. Bu anneler gününde sana sarılamayacağım. Anneler günün kutlu olsun, seni çok seviyorum.
Benim annem bir hemşire. Anneciğim, anneler günün ve hemşireler günün kutlu olsun. Tekrar sarılabileceğimiz günlere.
Ben bir sağlık çalışanıyım. Şu anda yanında olamıyorum. Yine sarılacağız günü gelince.
Benim annem hemşire. Anneciğim, hemşireler günü ve anneler günün kutlu olsun. Tekrar sarılabileceğimiz günlere. Canım anneciğim.
Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Benim annem hemşire. Anneciğim, hemşireler günün ve anneler günün kutlu olsun. Tekrar sarılabileceğimiz günlere.
Ben bir sağlık çalışanıyım. Bugün senin yanında olamadığım için çok üzgünüm. Ama en kısa zamanda hep birlikte olmak ve sana sarılmak dileğiyle. Canım kızım benim.
Benim annem bir sağlık çalışanı. Covid on dokuz salgını nedeniyle yanımızda pek olamıyor. Bu anneler gününde belki ona sarılamayacağım. Anneler günü ve hemşireler günü kutlu olsun anneciğim. Seni çok seviyorum.
Merhaba, ben sağlık çalışanıyım. Şu an görevimin başındayım. Bu anneler gününde anneme sarılamayacağım. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Benim annem ebe sağlıkçı. Bütün sağlık çalışanlarının, ebelerin, hemşirelerin ve annelerin gününü kutluyorum. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye'm.
Bir sağlık çalışanıyım. Aynı zamanda anneyim. Evlatlarıma bugünlerde sarılamasam da çok sıkı sarılacağım günler yakında. Biz sizin için çalışıyoruz. Siz de bizim için evde kalın Türkiye.
Doktorun, hemşirenin, teknisyenin,
Benim annem hemşire. Bu korona hastalığı yüzünden çok görüşemiyoruz. Ama bu korona hastalığı bitince yine çok sıkı sıkı sarılacağız. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Senin için buradayım.
Ben bir yoğun bakım hemşiresiyim. Şu an görevimin başındayım. Bu anneler gününde annemin yanında olamayacağım. Anneler günü kutlu olsun anneciğim. Seni çok seviyorum.
Benim annem hemşire. Anneler günü kutlu olsun anneciğim. Seni çok özledim.
Ben sağlık çalışanıyım. Bu anneler gününde yanında olamıyorum. Ama tekrar sarılırız günü gelince.
Benim annem bir hemşire. Canım anneciğim, hemşireler gününü ve anneler gününü kutlarım. Yeniden sarılmak dileğiyle.
Hekimlerimiz, hemşirelerimiz ve sağlık çalışanlarımız
Ben sağlık çalışanıyım. Bu anneler gününde yanında olamıyorum. Ama yeniden sarılırız günü gelince.
Benim annem hemşire.
Sizler için gece gündüz görev başında
Anneciğim, hemşireler günü ve anneler günü kutlu olsun. Tekrar sarılacağımız günlere.
Ben bir hemşireyim. Bu anneler gününde yanında olamıyorum. Ama yine sarılırız zamanı gelince.
Bir sağlık çalışanı. O hemşire. Ona aylardan beri sarılamıyorum. Maalesef bu anneler gününde de ona sarılamayacağım. Anneler gününü ve hemşireler gününü kutluyorum. Seni çok seviyorum canım annem.
Ben sağlık çalışanı bir hemşireyim. Görevimin başındayım. Bu anneler gününde sana sarılamayacağım için çok üzgünüm. Canım oğlum, seni çok seviyorum.
Benim annem sağlık çalışanı. Belki bu anneler gününde ona sarılamıyorum. Ama onu çok seviyorum. Seni seviyorum canım annem. Anneler günün kutlu olsun.
Ben bir sağlık çalışanıyım. Mayıs ayı bizler için Ebeler Günü, Hemşireler Günü, sonrasında Anneler Günü demekti. Ta ki bu seneye kadar. Bu yıl takvimlerimiz Mayıs ayında sadece pandemiyi göstermekte. O yüzden evlatlarımızdan, annelerimizden uzakta bir kutlama yapalım istedik. Tekirdağ Devlet Hastanesi çalışanları olarak bizler görevimizin başında sizler için buradayız. Siz de lütfen tedbirlere uyun, evlerinizde kalın. Bu belayı birlikte atlatalım. Öncelikle kendi annem olmak üzere evlat hasreti çeken tüm şehit annelerimizin ellerinden öpüyor. Tüm meslektaşlarımın günlerini saygıyla, sevgiyle kutluyorum. Hep birlikte başaracağız diye boşuna demedik ya, hep birlikte başaralım. Siz evde kalın, biz çalışalım. Yeniden sarılabileceğimiz günlere bir an önce kavuşmak dileğiyle. Anneler gününüz kutlu olsun.
Yeniden sarılırız zamanı gelince, ısınır yer gök bizi görünce.